Abdullah İbni Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aşığı, bir delikanlı. Resulullah'ın abdest bozarken Kudüs tarafına doğru yöneldiğini gördü. Ee, abdest bozarken böyle yapmak gerektiğini söyleyince ashab-ı kiram da onu uygulamıştı. Şimdi bunu açayım ben biraz. Bu konu, evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alma açısından kısaca söylenip geçilecek bir konu ama bir, bir, bir açıdan da açıklanacak bir konu. Abdullah İbni Ömer radıyallahu an, anhuma şöyle diyor. Buhari ve Müslim'dedir bu hadisi şerif. Bazı kimseler abdest bozarken ne kıbleyi karşına al ne de Beytül Makdis'i. Beytül Makdis, Kudüs. O zaman Müslümanların kıblesiydi ya. Böyle diyorlar. Hani kıbleyi de karşına alma, Beytül Makdis'i de karşına alma diyorlar. Halbuki ben bir gün bizim evin damına çıkmıştım. Peygamber Efendimizin abdest bozmak için iki kerpiç üzerinde Beytül Makdis'e doğru oturduğunu gördüm buyur. Onun için o tarafa doğru dönülebilir diyor. Şimdi gene Buhari ve Müslim'de Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anhul bari Hazretlerinin rivayet ettiği bir hadisi şerif var. Allah şefaatine nail eylesin. Bu konuda nasıl davranılması gerektiğini gösteren bir başka hadisi şerif buna biraz ters düşüyor. Efendimiz buyuruyor ki biriniz abdest bozmak istediğinde kıbleyi ne karşısına alsın ne de arkasına. Ne kıbleye doğru dönsün ne de arkasını kıbleye versin. Medine'nin doğusuna veya batısına doğru dönsün buyuruyor. Şimdi Beytül Makdis'e o zaman kıbleydi ya, dönülebileceğini Abdullah İbni Ömer söyledi. Ebu Eyyub el-Ensari'nin rivayetine göre ise Efendimiz kıbleyi önünüze de almayın, arkanıza da almayın buyurdu. Sanki iki hadis birbiriyle çatıştı, tenakuz var gibi geliyor kardeşlerim. Ee, Peygamber Efendimizin birinci hadiste Beytül Makdis'e doğru döndüğünü görüyoruz. Tamam. Buna göre kapalı mekanlarda Abdullah İbni Ömer'in hadisi uygulanıyor. Kapalı mekanlarda. Efendim. Yani e, kıbleye doğru dönmekte bir mahsur yok. Evimizde abdest bozarken İslam uleması bu iki hadis arasındaki tezadı böyle açıklamışlar. Ee, Abdullah İbni Ömer'in hadisi ki Beytül Makdis'e doğru Efendimizin döndüğünü söylüyordu. Kapalı yerlerde kıbleye doğru dönmekte veya arkamızı kıbleye vermekte bir mahsur olmadığını söylüyorlar. Açık alanda ise Ebu Eyyub el-Ensari'nin hadisinin uygulanacağını söylüyorlar. Yani sahrada açık bir yerde abdest bozarken kıbleye de dönmeyeceğiz, arkamızı kıbleye de vermeyeceğiz. Uygulaması böyle. Peki. Konumuzla ilgili olmadığı için fazla üzerinde durmayalım. Ee, bu hadisi niçin zikrettik? Efendimiz Beytül Makdis'e doğru abdest bozarken dönmüş. O zaman bir zamanlar kıbleydi. Yani o tarafa doğru, kıbleye doğru dönmekte mahsur yok demiş Abdullah İbni Ömer. Ashab-ı kiram daha Resulullah böyle yapıyorsa biz de yapabiliriz demişler ve onu kendilerine örnek almışlar.